Ramazan ayında talebin arttığı kırmızı ve beyaz ette bayram hareketliliği de başladı. 11 ayın Sultanı Ramazan-ı Şerif'in başlaması ve koronavirüsün etkisiyle yoğun bir talep gören kırmızı et için Ramazan bayramı siparişleri veriliyor. İlk olarak koronavirüsle başladı, Ramazan ayı ile birlikte talep arttı.
Bu koronavirüs meselesinden itibaren vatandaşımızın protein alma arzusuyla kırmızı et satışlarımız bir hayli arttı. Biz de bu arada kasap esnaf olarak kırmızı et ve beyaz et ürünlerinde hizmet vermeye çalıştık. Fiyatlar makul seviyede tutmaya çalıştık. Vatandaşın alım gücüne göre çeşitlemelerimiz mevcuttur. Tabii Ramazan ayının girmesiyle beraber satışlarımızda biraz daha artış meydana geldi.
Ramazan bayramında da sık tüketilen kırmızı ette Arife günü hareketliliği bekleniyor. Bayram siparişleri de bulunuyor.
Arife gününe yakın ve Arife günü satışlarımızda yine bir artış meydana gelir. Tabii ki bayramlık etini vatandaşlarımız alıp afiyetle yiyecekler inşallah sağlığıyla beraber. Birkaç gün içerisinde satışlarımız biraz daha hareketlenir diye düşünüyoruz. Bayrama 3 gün 4 gün kala siparişlerimizi alıyoruz. Yerine getirmeye çalışıyoruz. Kasap esnaf olarak hijyen konusunu dikkate alarak hizmetlerimizi vermeye çalışıyoruz.
Kırmızı ette çok fazla artış yaşanmadı.
Fiyatlarımız, et fiyatlarımız çok fazla artış kaydetmedi çok şükür. Tabii ki ürünlerimizde alternatif olarak fiyatları çeşitleme yaptık. Bu anlamda vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalıştık.
Peki fiyatları söyleyecek olursak?
Fiyatları söyleyecek olursak dana kıymamız 50-52 lira civarında. Yine dana kuşbaşımız 50-55 civarında. Bifteğimiz 65-67 lira civarında. Bu şekilde devam ediyor. Yani gözle görülür bir artış meydana gelmedi çok şükür.
Beyaz ette yaz ayları nedeniyle ızgara çeşitlerinde hafif bir dalgalanma oldu.
Beyaz ette de yine aynı şekilde çok fazla artış meydana gelmedi. Sadece ızgara çeşitlerinde her yıl olduğu gibi yaz aylarına girerken bir oynama oluyor. Yukarı doğru bir çıkış oluyor. Onun haricinde tavuk ürünlerinde de çok fazla bir artış meydana gelmedi.
Peki onların fiyatlarını söyleyecek olursak?
Tabii ki söyleyebiliriz. Tavuk bonfileyi 18 liraya veriyoruz. Kanat 23 lira, incik 17 lira.